Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling for you.
Selamlar arkadaşlar. Topta GP aldım abi. Şöyle tank GP oynayacağız. Off tank abi. Bakalım deneyeceğim be abi. Tank GP deneyeceğiz. Allah öldük lan. Adam E ile başlayıp kafamız vurdu ya la. Başlayıp kesmesin bizi. Manyak lan millet. Ben de içime koştum ki. Güzel. Biraz can çekelim yavaş yavaş. Trinity alacağız arkadaşlar. Tabii ki olacak ya. Oldu mu ki? Oldu galiba milyonla. Keserek biz olacağız. Başlasak iyiymiş ya. Güzel güzel. Dövdük ya bir tık. Botlar da bitti. Nice. Tam buraya baskılayalım abi. Gelirse var patlarız en kötü. Ah be. Tamam, güzel güzel. Flash'ını aldık abi. Flash'ını aldık. İyiyiz. Güzel ya, var patlarına yetişemiyor. Koşuyoruz ya. Bayağı hızlanıyoruz da TP açacak büyük ihtimalle. Oğlum Dikkan'la niye öyle ses geliyor? Garip. Beyler bayanlar bak yorumlar azalmış. Gördüm biraz yorum beğeni ya. Yorum beğeni ya. Yalnız yerim. İyi milyonlar hepsi kaçıyor. Abi item milyon biçme itemi kaçırıyoruz hepsini. Yiyorsa gel oğlum. Gelmiyor. Buraya gelse hala keseriz bence. Az bekleyelim çocuğu. Ama ne dedik ya. Ben de Poppy gelmiş buraya abi. Bunu dolanalım, Poppy'ye gidelim. Koşuyorum buradan. Poppy ne yapıyor? Ama oğlum Poppy kesti adamı. Kaç. Poppy Talya'yı kesti. Kovala kovala biz de öleceğiz galiba. Kaç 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 kaç. Keseriz ya bunu.
İşte kara göründü. Nadiren unutulur.
Abi ben alsaydım keşke ya. Neyse. Okey okey. Ben alsam iyiydi. Ne alacağız? Daha buff olsa lane'de var ya Q'lar ne dürterdim. Ona pek yaramıyor da bana yarıyor. Q red buff efekt yapıyor ya. Okey. Şimdi aldık. Trinity alacağız. Bir ward alabiliyoruz mu? Alamadık. Okey.
Ödülü acı dolu bir ölüm olacak.
Erken baskı. Her şey erken baskı abi. Bok gibi oynadık lan burayı. Çok milyon var. Oğlum bu Vali'len... Vali beni mahvedi.
Kolay kolay
Çok milyon var lan. Bu ne? 100 tane milyon var buradan. Çek çek. Çekemiyoruz. Çek çek çek. Allah belanı vermiyor. Neyse bayağı çektik. Frizlemem lazımdı. Allah. Kaçtı. Oğlum varil var ya çok kötü. 7 level olmamız lazım. 7. 7 biraz iyi de. 7 olmazsak bayağı kötü ya.
açık yaraya basılan tuz.
Öldük oğlum, bu ne ya? Gidip şey yesek iyi olur. Okey. Okey. Bak alta mı çıkıyordu bu yemiş? Değil mi öyle bir şeydi?
Yenime sahip ama ruhuma
Bunu kessek. Bu da itse lane'e. Geri düştük ya. Push help ya. Push help lazım topa.
hesap.
Nereye gidiyor abi? Şuraya push help lazım.
Deniz kin
Bu kuşa niye gitti ki abi ya?
ama ben tutarım.
Bok yedik ya. Okey güzel. Güzel. Biraz kötü kaldı. Wave freeze'lemeye çalıştık ya. İyi oldu.
Güçlü dönecek.
Burada şey var mı? Plate kırma ürünü varmış. Okey. Tamam. Güzel.
Yeniden
Uf iyi oldu ya. Şu Poppy'ye yürüdük burada. Lane biraz şey kaldı. Geç kaldık. O yüzden push help lazım arkadaşlar ya. Dur bakayım bir. Varile bakar mısınız? Böyle bir şok ya. 3 gün sürüyor Vali'nin şu olması. Tamam aldım. Varil'in süresi 7 level'da iyileşecek arkadaşlar. Şu an çok kötü ya. GP'de güçlü ama 13 level'e kadar cidden bok gibi. Şu varil patlatamıyoruz. Patlatırsak rahatlayacağız. Şunu alalım abi acil. Şunu alalım, pot alalım. Okey güzel. Biliyorsun abi. Biraz overstay oldu ama okeyiz ya.
cesetler,
Koşalım. İyiyiz.
kelimeler
Burada bir şeyler dönüyor. Özet free kill. Onu kestik bir anda. Kes baba. Dal oğlum arayalım. Ultisi var onun. Exhaust'u kesersiniz. Öldü. Tamam güzel. Nice nice nice. Poppy şeyde. Şurada Herald'da abi.
kimseye
Şunu büyüyü alırsak 7'yiz. Variller hızlı kapanacak. Lütfen onu alayım ya. Yok alamadık hacı. Çok güzel.
soracağım.
Öldü herif.
Hesaplaşma vakti geliyor.
Ölmedi. Öldü. Ya tilt oldu bize o. Fark ettiniz değil mi? Bayağı tilt oldu bize. Yeni itmemiz lazım. Bir plate daha alacağım. Evet, teleportu geldi galiba. Hızlansak itme işinde iyi olacak ya.
Tabanca mı kılıç mı? Hangisiyle ölmek istersin?
Şöyle vuralım abi.
Hesap soracağım.
Tamam güzel, bunu da aldık. Çok güzel. Canlı duralım. Biraz bir plate daha alalım. Base'leyelim. Tamam güzel. Çok iyi abi. Jax bir şey yapamaz ya bize. Şunu iki item aldık ya. Hem hızlıyız hem vuruyoruz. Güçlüyüz yani.
Ce.
Bunu almam lazım. Tamam. CDR bot alacağız arkadaşlar.
Sallandı.
CDR değil de armor bot mu alsam ya? Z var, Vayne var. Poppy var. CDR de iyi olur, armor da iyi olur. Armor alalım. Biraz tanki oynamak istiyorum ya böyle. Trinity'de tanki build yapacağız. Ama bunun tam build'i niye gözükmüyor anlamadım. Trinity'de build'i vardı. Burada gözükmüyor şu anda.
İnsafım gemimle birlikte battı.
İt oğlum ya. Şu büyük milyonlar hep kaçıyor. Vur ona. Vurmuyor. Düşsün milyon diye.
Hesap soracağım. Ölüm nerede?
Tamam öyle vuruyorsun kanka. Helal. Helal kanka. Bak vurdun. Şu an böyle vurdun kral. Aferin sana. Poppy ne yapıyor ya? Çık hayatına Poppy. Beni var orada.
Pislik. Bilgewater'dan merhamet bekleme.
Ne oldu, bir şeyler oldu orada.
Atla.
Tamam.
Rezil.
Of iyi vurdum ha.
Pislik.
Öyle oğlum.
Cesetler taşıyacak.
Güzel. Bir de kule alalım abi. Güzel. Oh mis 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 mis. Güzel güzel güzel. Çok iyi durumdayız şu anda. Jackson'u bitti ya. Hiçbir şey yapamaz şu an bize. Şunları vuralım da komple öldürelim ya.
Rezil.
Bunlar ölüyor zaten. Bunu da Q da alacağız ki fazla para alalım arkadaşlar. Her şeyden fazla para almaya çalışacağız. TP'miz var. Vuracağız buraya. Şimdi vurduk. Gördünüz mü? Sonra patlatıp vuracağız. Bak 7 level oldu ya. Varili görüyor musunuz abi? Hızlı patlıyor. 7 level'da çok önemli level işte GP'de. Varilin süresi ne kadar hızlı azalırsa patlatma süresi o kadar patlatıyorsun. Ölecek şey yani de hoş. Shutdown verecek. Vayne güzel geldi. Aha. İyicem bastı ama. Hop aldık abi. Botu da aldık. Oo çok iyi. TP de attık buraya.
Şöyle vurduk acı. Şu an teklerim ya onlara.
Hiç boşuna yalvarma.
Güzel. Gitti mi o adam? Gitti galiba, anlamadım. Niye pinglilere? Ne var? Ne var ya? Ne var oğlum? Ne yapıyor?
Sırtını dönersen yersin.
Ne istiyorsun anlamadım. Ne var? Salak galiba. Jax mı atayım? Ne oldu anlamadım ki yani. Niye ping atıldı? Bekleyeceğim abi. Minor ölsün ama Jax gelmiyor mu ya? Küstü mü Jax? Abi hep küsüyor bunlar ya. Ne var ya? Ne istiyor bu adam anlamadım.
Okyanus boyanacak.
Ne istiyorsun kral ya? Kal. Bir çözebilsem de senin derdin. Jax çıktı mı oyundan lan? Çıktı galiba ya. Çocuğu ağır ezik abi. Çok ağır ezik. Çocuğu oynayası yok çocuğun yani. Kapattı bilgisayarı gitti. Bir ulti basabiliriz. İyi bir yalamat abi. Ne kule vuracak.
Ölmek için bildiğin sıraya gir.
Kule rahat ya. Bu ne yapmış lan? Bu nerede oğlum? Bir canı niye az bunun? Bu neredeymiş? Bir yerden gelmiş ama. Bu arada çok bozuk. Bu var ya hayata küstü şu anda. Oyun başı E atıp beni darlayan Jax yok şu anda. Böyle küskün, moral bozuk bir şey var abi.
Ölmek
Adam var. Serhat mı gelmiş? Script mi o?
hesap soracağım.
Ne galiba. Anlarız şimdi. Milyon yok ki. Büyük milyon olsa daha bileceğim. Büyük milyon yok. Yok ya normal oyuncu.
Alevler nefretimi körükledi.
Script arkadaşlar normal oyuncu ya.
Şifani.
AFF geldi.
Fıçıları getir.
FF geldi abi. GG. Oo, neyse maçta atalım. Bu ne abi? Full FF atıyor adamlar ya. Biraz maç dönsün bir şey olsun. Bu ne? Hemen tık FF. Hemen Jax koşuyor, trollüyor. O ölüyor, bilmem ne oluyor. İnsanlardan mental kalmamış. Eskiden ne tryhard'tı ya. Şu atını alırım ona dönerim bilmem ne hiç. FF FF. Bir tane daha hemen diğer maça geçelim. Kardeşim ikinci maça Renekton aldım size. Ne kadar Renekton oynayalım kardeşim. Bu ne kayısı böceği, gel oğlum buraya. Şimdi buna W açacağız. Demek lazım bu çarı. Neyse biraz kısalım. Niye derseniz abi sürekli vuracak. Burada topta baya meta ha şey. Briar. Baya baya meta. Nasus ne oynuyor? Jungle Nasus. Oo. Late'de yorar abi bizi. Bu ne abi? Ha, dive atılmış, okey. Bu ne abi? Nasus yardım gelmiş galiba. İkimiz zırhını alalım bir tane vur çocuğa. Ha, ikimiz zırhı yok. Okey. Üf ne vurdum lan, yenilmez açıldı. Oğlum bu ne ya? Tövbe tövbe şöyle bak.
Tamam. Okey. Flash Ignite aldım abi. Hemen TP atalım. Şunu aldım. Güzel oldu ya. İkan. Oldu. Gold aldık. 5 var mı? Okey. E açtım ya yetişeyim diye. Flash açacağını bildiğim için. 1 milyon kaç yeter ya. Şu lane'i koşalım abi. 1 milyon gitti. Pek kaybımız olmadı ya gelen meyvede. 1 milyonu kayboldu. Bizim milyon öldü. Hızlı itebilir miyim acaba TP'den sonra onu düşünüyorum şu anda. Tamam. Güzel güzel biraz ittik. Tamam. Nice abi. Güzel. İyi iyi bence. Lan yürüyemiyorum. Milyonlar ne biçim blokluyor oğlum lan benim çarı. İyi, Flash'ın Ignite'ını aldık. Döverim ya ben bunu. Temiz girmemiş. Koş oğlum bana. Koş oğlum bana. Okey. Biraz hit yedik ama okey yani. Level geri ya. Şey'e girelim. Ha, E'si ya. Duvardan uzak tutalım. Tek atıyor abi duvarda vurunca. Geçmemiz lazım. Ha, kulaklığım kapandı. Kulaklık ya, bu kulaklık almam lazım acil benim. Çok acil almam lazım. Yani AirPods'un şarjı 3 saat anca gidiyor. Ve bir anda kapanıyor. Galaxy Buds gibi uyarmıyor da. Neden böyle yapmışlar bilmiyorum abi. Nefret ettim kendinden bana kulaklık yani resmen. Hah, geldi ses. Vallahi böyle nefret ettim yani AirPods'tan. Hep de kapatıyor. Uyar 10 dakika önce değiştir de. Hiç. Hemen kapatıyor. Bak yine gitti. Ha, geldi şimdi. Garip. Garip abi. İnanılmaz garip. Bilgisayar kullanmalı kulaklık lazım. Önerin demiştim. Bayağı kulaklık attınız ama nasıl olacak bilmiyorum bilgisayar çalışma şeysi. Mesela Galaxy Buds'ta iş yazılım var. Bilgisayarı kurduğun zaman onu güncelliyorsun. Tabii çalışıyor bilgisayarda. Diğerleri telefon çalıştığı için bilmiyorum nasıl çalışır acaba. Onu bir yorumlara söyleseniz de bana ya, hangisi olur. Ne alalım? Bence bunu alalım ya dümdüz. Tekleyelim bunu abi. Çok kırılgan uçar. Vuralım bayılsın abi ya. Nasus Jungle zaten ama Nasus Jungle tehlikeli. 6'da jortlarız söyleyeyim. Net jortlarız 6'da. Bunu keseceğim ben. Aha güzel. Bunu hoplatalım abi. Hızlı itiyor ya lane'i. Alan vuruyor ya. Çok dikkat etmemiz lazım. Adamı kesmeden base atarsak bayağı milyon kaybederiz. Push'u çok iyi. Bizim gibi push'u. Çok kaybetmiş zaten. İyi. Sen kaçtı. Okey ya. Şöyle Vision Ward atacağım. Buraya ward attı galiba ya. Şuraya bir yere. Buraya atmış. XP aldık mı? Okey galiba. Ne yapıyor? Gel oğlum vurayım bir tane lan. Çok safe oynuyor. Dayağı yedi ya şimdi. Gel oğlum buraya.
Aynen hocam. Aynen. Aynen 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 aynen. Yani Briar'i de sanki Renekton daha iyi gibi be. Ne diyorsunuz? Ya oğlum keseyim seni bir. Kandırdım. <laughs> Kandırdım, ileriye attım zannetti ki kaçıyorum. Ne kaçması kanka, Renekton oynuyorum, kendine gel. İki tane de plate al. Oğlum harbi çok güçlü bir char ya. Güçsüz Briar. Geliyorsan gel kanka. Arkadaşlar Renekton oynuyorsanız canınız bir ise bile kaçmayın. 250 can geliyor. Öfke veriyor. Öfke anlatın Q atınca bir daha can geliyor. Onlar 5 yıldız oluyor. Beni mi arıyorsun? Beni arıyor. Kesecek. Base boz bir daha keserim bu arada. 5 level 7 level ama item almak daha iyi. Çünkü 2 tane item çektik şu anda, daha iyi oldu. Kadar git Prem'i de öyle yazmış. Bana karışma. İyi diyor. İyi yersek iyi vurur ama şu an kesemem. Bu saatten sonra kesemez. İki kere öldükten sonra bitti oyunun. Farmda da geri ama wave push'u gördüğünüz gibi hala çok iyi. Peki push attı. Bunun için kaçma skill'i yok. O böyle kuleden plate alıyor ya heyecanlı heyecanlı. Kafasına vuracağız. Aynen kral. Yaşın var mı? Yaşın varsa bas. Öleceğim yoksa. Bot aldım ya, kaçamaz. Plate aldığı için sevindi ama öldü. Güzel. Report Briar, troll ve fet. Bir anda Report Briar kolu geldi. Yeni şampiyon sonuçta deniyorum kardeşim. Takım report diyor beni. İzle işte izle. Dur baba. Renekton çok güçlü ama ya. Skill seti çok bozuk arkadaşlar. Yani bakar mısınız şuna? Bu inanılmaz güçlü bir şey. Yani bu lane push inanılmaz önemli arkadaşlar LoL'de. Bunu yapabilen şampiyonlar da güçlü zaten. Yani babadan en güçlü şampiyonlar olarak gözüküyor. Yone, Yasuo mesela, Kata. Z diyor, WQ atıyor mesela. Tek diyor. Kata Q atıyor, tek diyor. Flash atıyor. Kıyamam ben sana. Sen flash mı atıyorsun sen? Flash mı atıyorsun sen? <laughs> Çürü. <laughs> Çürü. Kardeşim Blue ya. Alt F4 geldi mi bir anda herkese? Ha? Şu gelen meyve de alayım. Çürü kanka. Bu ne çar ya. Ne çar ya. Tam geçemiyor da. Yazık, kıyamam ben sana. Kayısı böceği. Kıyamam ben sana. Gel gel. Gel bir şey yapacağım gel. TP atacağım zaten. Git gel gel.
Hareket atmaya çalışıyor. Tek attım çocuğa.
Ben sadece bir silah değilim. Bak bunu yapabiliyorum.
Yazık lan çocuğa. <laughs> Üzüldüm, orada bekliyor. <laughs> Şey falan girmeye çalışıyor. Wave geliyor mu? Wave daha gelsin ya. Neyse alalım mı? Alalım ya. Ama dünya milyonunu kaybetti şu anda. Adam 5 level. Böyle bir şey yok abi barzolama şekli. Bak vurmuyorum da kuleye. Canıma bir olsun öyle vuracağım. İnsin şöyle milyonlar ölsün. Vurmama da gerek yok ki. Bekledim düştü zaten ya. Tamam, milyona da kaybetsin abi. Yine itip base'leyelim. Tamam çıktım abi base'den. Güzel. Güzel güzel. Videoyu like attınız şu an. Yani geldi 15 like birden geldi böyle arda arda. Oğlum adam oynayamıyor ya. Deldik deldik. Yani deldik. Botumuzu armor bot yapalım. Devam abi zırt deşmeye. Tek atan build ya. TP atacağım, 10 saniye var. Buraya devam ya. Buraya mı atsak? 8 saniye daha dayan lan. 8 saniye daha dayan lan.
Şimdi eğilebilirsiniz. Teşekkür ederim.
Dayılar mı ki burayı? Aha. <laughs> Bayılıyorum. Baitliyorum heriflere. İnanıyorlar. Bayılıyorum ya. Ne haber kanka? Ne yapacaksın? <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Herifler ölecek gibi oynuyorum acı. O da ölecek ki. Öldün ki kanka. Abi çar çok bozuk. Bir anda adamlar FF attı arkadaşlar. Üf. Harbi çok bozuk çar ya. Bu ne oğlum? Toptaki wave. Bu toptaki wave tutulması lazım. Parma bakın abi. Şunu almam lazım ya. 5 yük. Oha ne vuruyorum lan? Adamlara bak. Ben gidiyorum ya arkadaşlar. Para çok bende.
Gel lan buraya. İyi vuruyorum ya. Şurada base'leyelim. Parayı harcayalım. Mangarı bir yiyelim arkadaşlar. Tamam, zorlamaya gerek yok. Zorlamayalım boş boş. İtem alacağım. Şunu alalım abi. Şunu satalım. Şunu alalım. Güzel. Topa gidelim. Top 2'ye nereye gidelim ya da. Bir top 2 açsam 600 gold iyi olur ya. Fena fetiz şu an. Fetlik böyle olur abi. Geliyorum hacı. Gelemedim. Buraya gelemez. Ultimiz var aslında. Gelirse. Aha geldik hata. Oha yarısı boşa gitti oğlum. Bu ne ya? Hadi FF. Hadi Dakkon FF atın abi. Bu neymiş ya, harbi sıkıldım diye. Geliyorum ya oraya da. Geldim geldim ya. Niye kaçtınız abi? Oha abi yarısı boşa gidiyor. Öyle vuruyorum ki. Yarısını boşa atıyor çar. <laughs> Nasıl jungle alam tek yem. Çok iyi ya. Şu var ya şu. Tam troll. Oraya gel. Gel lan gel. Dur onu tekleyeyim. O nasıl sövüyor. Nasıl kuduruyor. Geldim geldim. Geldim geldim. Oğlum ne vuruyorum lan? Oha ucundan aldı lan. Bir can çaldı. Bir yandan çaldı. Gidelim hacı. Şöyle bir Q atak. Şuraya vuracak ya, neyse vursun. Geldim abi. Nasıl bir bak hareketlere bak. Kapat oğlum onu. Yok mu bir şey ya, vuralım ya. Ay salaydık ya. Nasıl kaçıyorlar hiçbir şey almayayım diye. Ama gelmez ki benim olduğum yere. İnsan üstü vuruyorum çünkü. Level de çok üstün ya. Oğlum çok vuruyor lan çağır. Ayse yok. Kıyamam. Dive atarız ki. Ayse oğlum Zhonya alıyor lan kata. Ha var atayım size. Seversiniz. Oy hasara bak, bu ne? Çok güçlüyüz lan. <laughs> Niye? Beni içeri edecek bak bak bak. Buraya alam toplayan geçeceğim. Ay beyzi öldü herif. Ben gidiyorum hacı, bir tane daha alacağım. <laughs> Vermiyor diyor. Oğlum çok easy oldu be. İki maçta da ağır ezdik hacı ya. Adamlar fena dayak yiyor. Aha. Kataya bak, kesti orayı bence. Nasıl inanıyor buraya bana. Bak, bak.
<laughs> Nasıl gidiyor bak bak bak. Ha, geliyor buraya. Geliyor geliyor. Vur oğlum. Vur vur. Kes onu. Para versin ha. Ha. Hoppa. Hadi bakalım. <laughs> Paraya bak, 3.5K gold var. <laughs> 17 biriz. Oğlum bitir bitir bitir. Bitir. Şunu alalım. Şunu bir daha alalım. Bitir. Bot alamıyoruz mu? Şunu alalım abi. Bu daha çok AD verebilirim ben. Bitir. Oğlum ne vuruyorum lan? Adam Kaysa var ya şu an aşırı şey oldu ha. Hadi oğlum. Gel gelsin ya. Paşa bu neymiş? Yürüyemiyoruz ki. Yok olduk yok olduk. Niye armor mu almış? He, armor almış, hasar yemiyor. Canım az ya. Dalsanıza bana bir. Hadi bir dalın, bir şeyler yapın ya. Oğlum Zed ne yapıyorsun lan? Bir de yok mu Zed alacak? Öldüm. Aa bayıldım. Nasus vurdu bize ya ultiye basınca. Zıg ah be. BG diyor abi, GG. Hacı yok yok, Renekton çok bozuk. Renekton oynamayalım biz. Sol Q'da da en güçlü top lane'lerde. Aşırı güçlü arkadaşlar. Ayarı yok yani. Char vurunca bayıltıyor. Biraz şey yani böyle top lane'e mesela adam iki kere kestiniz ya, bitti oyun. O saatten Renekton'u iki kişi gelse üç kişi yine tutamaz hacı. Çünkü herkesi kesebiliyor çok rahat. Sormuşuz güzel abi. Kendinize bakın, görüşürüz. Bay bay. Beğenin.